Mustafa Kemal o, batmayan bir güneş, yıkılmayan surdu hudutlarımızda. Barışı, özgürlüğü, kardeşliği sever. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen ikinci yıl dönümü ve arkadaşlarımız Yüce Önderimiz için bir hikaye dinletisi düzenlediler. on Kasım Atatürk'ü Anma Günü'ne özel Benim Adım Mustafa isimli hikaye dinletisi ile sizleri baş başa bırakıyoruz.
Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz. Atatürk'ün durumu ağır. Dolmabahçe Sarayı'ndaki odasında bilinci kapalı yatıyor. Başucunda manevi kızı Afet İnan var. Atatürk bir ara kendisine geliyor. Afet İnan'ın gözlerine doğru bakıyor. Gözlerinde doğup büyüdüğü Rumeli'yi görüyor. Ve sessizce şunları söylüyor. Her şeyi bırakalım. Ufak tefek ocaklı bir ev bulalım. Çekip gidelim buralardan. Hele ben bir iyi olayım da. Atatürk, Selanik'te mutlu bir çocukluk geçirmemişti. Çok erken yaşta babasını kaybetmiş, okuduğu ilkokulu yarıda bırakmak zorunda kalmıştı. Geçim derdi baş gösterince annesi ve iki kız kardeşiyle birlikte dayısının yanına sığınmışlardı. Çiftlikteki kargaları kovalıyor, elma ağaçlarının üstünden inmiyordu. Ama hiçbir şey babası kaybetmiş, okulunu bırakmış, evini terk etmiş bu çocuğun sıkıntısını yok etmeye yetmiyordu.
on dokuzuncu yüzyılın sonu. Selanik sahilinde bir mezar. Mezarda küçük bir çocuk yatıyor. Çocuğun ismi Ahmet. Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi'nin üç yaşında ölen çocukları. Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi yıllarca bu acıyla yaşadılar. Ve sonra eve yeni bir bebek geldi. Yeni bir umut. Mustafa.
Mustafa hiç görmediği ağabeyi Ahmet'in başına gelenleri dinleyerek büyüdü. Kaderi böyleymiş dediler, inanmadı. Mustafa kendi kaderini kendisi çizecekti.
Askeri lisede sıtmaya yakalanmıştı. O sırada okulun hakim konusu Osmanlı'nın geleceğiydi. Sultan Süleyman döneminde sınırları Avrupa içlerine kadar uzanan dev imparatorluk küçülmeye başlamıştı. Sırplar, Rumlar, Romenler, Bulgarlar isyan etmişler ve ardı ardına yenilgiler dolayısıyla Osmanlı sınırları Rumeli'ye kadar gerilemişti. Yunan Harbi başlayınca vatan elden gidiyor haykırışları başlamıştı.
Osmanlı İmparatorluğu savaşı kazandığı halde Girit'i masada kaybedince kaygının yerini öfke aldı. Mustafa Kemal artık öfkeliydi. İçinde bastıramadığı bir isyan vardı.
Mustafa Kemal bin sekiz yüz doksan dokuz Mart'ında Harbiye Askeri Lisesi'nde okumak için İstanbul'a geldi. Osmanlı başkentini ilk kez bir geminin güvertesinde görüyordu. Heyecanlıydı. Bu göz alıcı kent Mustafa Kemal'in kendisine çekti. İlk sene gençlik hayallerine ve eğlenceye daldı. Derslerini aksattı. İkinci sınıftan itibaren toparlandı. Mustafa Kemal bir an önce mezun olup hasta olduğu dilden dile konuşulan Osmanlı İmparatorluğu için hizmete koşmak istiyordu.
Mustafa Kemal artık melankolik bir ruh halindeydi. Uyuyamıyordu. Parası yoktu ve yatılı okulda sıkışıp kalmıştı.
bin dokuz yüz dört sonunda Kurmay Yüzbaşı Mustafa Kemal sırma kordonunu taktı ve Pera Palas'ta fotoğraf çektirdi. Bu fotoğrafı annesi Zübeyde Hanım'a gönderdi. Fotoğrafın arkasında yakında Selanik'teyim yazıyordu.
Mustafa Kemal bir an önce görev yerine atanıp işbaşı yapmak istiyordu. Ama bir rünacının ihbarıyla gizli örgüt kurduğu gerekçesiyle gözaltına alındı. Taşkışla'da bir hücreye tıkıldı. Her şey bitmiş gibi görünüyordu. Ya ordudan atılacak ya da sürgün edilecekti.
Mustafa Kemal en yakın arkadaşı Ali Fuat ile birlikte Şam'a sürüldü. Kararı öğrenen Mustafa Kemal annesi için üzülüyordu. Bu sırada Zübeyde Hanım oğlu Mustafa'yı görmek için İstanbul'a geldi. Fakat buluşmaları çok hüzünlü oldu. Sarayın zaptiyeleri anaoğlun vedalaşmasına izin vermediler. Mustafa Kemal annesine son bir kez sarılamadan kader ortağı Ali Fuat ile ayrıldı İstanbul'dan.
Şam ne İstanbul'a ne de Selanik'e benziyordu. Mustafa Kemal Selanik'e gidip meşrutiyet bayrağı açmayı hayal ederken bu uzak diyarlara gönderilmişti. Burada imparatorluğun arka bahçesini görmüştü. Yoksulluk, sefalet vardı. Ordu perişan haldeydi.
Mustafa Kemal bundan sonraki yıllarını bu orduyu ayağa kaldırmaya adayacaktı. O dönem askerlikle ilgili kitaplar çevirdi. Tatbikatlara katıldı. Kimsesizdi, parasızdı ve sağlıksızdı. Yanlış zamanlarda yanlış yerdeydi. Fırsatları kaçırmıştı ama yenilmeye tahammülü yoktu. Yollandığı her sürgünden yeni bir şey öğreniyor, içindeki lideri daha çok güçlendiriyordu.
bin dokuz yüz on bir Eylül'ünde İtalya, Trablusgarp'a saldırınca Mustafa Kemal ilk savaşına gitmek için gönüllü oldu. Gerçek bir savaşın içindeydi. Tuzağa düştüler. Göğüs göğüse çarpışma anında bir İtalyan uçağının attığı bomba patladı. Mustafa Kemal gözünden yaralandı.
Mustafa Kemal, Trablusgarp'tan yarası iyileşmemiş olarak döndü. Bu savaş anısını ölene dek sol gözünde taşıyacaktı.
Daha Trablusgarp'ın yarası sarılmadan bu kez de Balkan Harbi patlamış ve Selanik tek kurşun atılmadan terk edilmişti. Bulgar ordusu İstanbul'un kapısına dayanmıştı. Rumeli yollarında evini terk etmek zorunda kalan yüz binlerce Türk vardı. Ve Mustafa Kemal bir daha Selanik'i görmedi.
Mustafa Kemal'in yeni sürgün yeri Sofya. Parlamentoyu, operayı ve çiftlikleri inceleyeceği bu kentte ilk kez batılı bir hayatı yaşayacaktı. Burada ama ne çevresi ne de parası vardı. Fakat beş ay sonra bir fırsat çıktı karşısına. on bir Mayıs Bulgarların milli bayramıydı. O gün kostümlü balo vardı ve Mustafa Kemal o baloya gösterişli bir kostümle katıldı. Kostüm aksesuarları ile birlikte Yeniçeri kıyafetiydi. Bu Yeniçeri kıyafetli adam tarih sahnesine çıkacak bir adamdı.
Dünyanın ilk topyekün savaşı bin dokuz yüz on dört yazında patladı. Mustafa Kemal bir anda kendisini Cihan Harbi'nin en kilit cephelerinden Çanakkale'de buldu. Mustafa Kemal oradaki yetki isteyen korkusuz bir asker olarak sıyrılacak ve albay olacaktı.
Semadan şarapnel, demir parçaları yağıyordu. Cehenneme dönen Conk Bayırı ateşler içinde kaldı. Etrafımız kan ve yaralılarla doldu. Bir şarapnel parçası göğsümün sol tarafına çarptı. Cebimde bulunan saati paramparça etti. Vücuduma nüfuz etmedi. Yalnızca derin bir kan lekesi bıraktı.
İşgalcileri püskürtmüşler, İstanbul'u kurtarmışlar ve tarihin akışını değiştirmişlerdi. İşgal altında olan yerleri gördü. Önce Sarıkamış felaketini, sonra Ermeni tehcirine tanıklık etti. Perişan insanlar, hayvan cesetleri, akrep dolu yataklar. Mustafa Kemal sekiz yaşında olan Abdurrahim'i o dönem orada evlatlık edindi.
on dört Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihli gazetenin birinci sayfasında yer alan işgal haberinin hemen altında Mustafa Kemal'in İstanbul'a gelişi yazıyordu. İstanbul'a dönen Mustafa Kemal, Boğaz'a demirlemiş olan düşman gemilerine bakarak yanındaki yaverine geldikleri gibi giderler demişti.
İstanbul'da artık sadece işgal askerlerinin ayak sesleri vardı. İstanbul umudunu yitirmişti. İşgal kuvvetleri Fatih'in mirası olan Ayasofya'ya çan takacaklardı ama iki yüz kişilik Türk askeri kuvvetleri Ayasofya'yı koruyorlardı. Binbaşı Tevfik Bey zorla girmeye kalkarlarsa karşılık vereceğini söyleyerek Ayasofya'yı hiçbir durumda onlara teslim etmeyeceğini söylüyordu.
Mustafa Kemal artık İstanbul'da yapabilecek bir şey kalmadığının farkındaydı. Ama bir şeyler yapması gerekiyordu. İstanbul'da olan bir istihbarat subayı İstanbul'dan uzaklaştırılması gereken kişilerin olduğu bir kara liste yolladı. Bu listede Mustafa Kemal'in de adı vardı.
Bir süre sonra Harbiye Nezareti tarafından Mustafa Kemal'i ordu müfettişi olarak Karadeniz'deki olayları araştırmak için görevlendirildi. Askeri yetkilerle donatıldı.
on beş Mayıs Perşembe günü Yunan birlikleri İzmir'i işgal etti. Mustafa Kemal Anadolu'ya gitmeden önceki son gecesini Şişli'deki evinde annesi ve kız kardeşiyle geçirdi. Yemek yerlerken Mustafa Kemal annesine seslendi.
Anne, ben gidiyorum. Çünkü buralarında memleketimizin Selanik gibi olma ihtimali var. Beni lütfen merak etmeyin.
Bandırma vapuruna bindiğinde İstanbul'u bütün çaresizliğiyle bırakıyordu Mustafa Kemal. Anadolu'ya gidiyordu. Çarenin kapılarını zorlamaya gidiyordu. Küskün veda etmiş İstanbul'a.
Eski bir araçla Samsun'dan Anadolu içlerine giderken tamamen bir meçhule gittiğinin farkındaydı Mustafa Kemal. Bir ara Havza yolunda arabaları bozuldu. Sonraki köye kadar yola yayan devam ettiler. Mustafa Kemal arkadaşlarını oyalamak için bir marş söyledi. Bu marş ileride Türk devriminin marşı olacaktı.
sekiz Temmuz gecesi Mustafa Kemal Erzurum Postanesi'ne çağrıldı. Kendisine İstanbul'dan bir telgraf gelmişti. Gelen telgrafı uzun uzun inceledi. İstanbul, Mustafa Kemal'i derhal İstanbul'a çağırıyordu. Mustafa Kemal düşündü ve reddederek çok sevdiği askerlik mesleğine istifa etti. O artık hiçbir ünvanı olmayan bir sivildi. Nasıl olacaktı? Ordulara nasıl hükmedecek, sözünü nasıl dinletecekti?
Az sonra kudretli kumandan Kazım Karabekir ordusuyla birlikte Mustafa Kemal'i ziyarete geldi. Mustafa Kemal telaşlandı. Her şeye hazırdı. Tutuklanabilir, yargılanıp idam edilebilirdi.
Kazım Karabekir içeri girdi ve topuğunu vurarak asker selamını verdi. Kolordumla ben emrinizdeyim paşam dedi. Mustafa Kemal'in kazandığı ilk zaferdi bu.
Mustafa Kemal yirmi yedi Aralık günü Ankara'ya geldi. Ankara, nüfusu az olan fakir bir Osmanlı kasabasıydı. Ankara halkı günlerce onu bekliyordu.
Mustafa Kemal Paşa Ziraat Mektebi'ne karargah kurdu. Savaşı, devrimi artık bu kasabadan yönetecekti. Ve ileride burasını başkent yapacaktı.
İstanbul'da işgal kuvvetleri tarafından yönetime resmen el koymuştu. Yunanlılar Ege'den içeriye doğru ilerliyordu. Ülkede tam bir iç savaş başlamıştı. Dünya Mustafa Kemal'e karşıydı. Herkes ona karşıydı. O hastaydı, böbreği sızlıyor ve uykusuzluk çekiyordu.
Mustafa Kemal yirmi üç Nisan Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Kapıda kurban kesildi. Minarelerden selalar verildi. Meclis dualarla açıldı ve Mustafa Kemal başkan seçildi.
Tek bir mum yanıyordu Mustafa Kemal'in yeni taşındığı gar binasının penceresinde. Kasa boşaltılmıştı. Para yoktu. Gün geldi, o mum da söndü. Mustafa Kemal işte o gün çocukluk zaafını açıklıyordu Emir Çavuşu Ali'ye.
Ben karanlıkta yatamam çocuk. Ne olur bir şeyler yap.
Yunanlılar bin dokuz yüz yirmi Haziran'ında ileri harekatı geçti. Bursa ve Uşak'ı ele geçirdi. bin dokuz yüz yirmi bir Ocağı'nda birinci İnönü, Nisan'ında ikinci İnönü, Dumlupınar Savaşları'nda meclisin kurmaya çalıştığı düzenli ordu ilk kez Yunan kuvvetlerinin karşısına çıktı.
Temmuz'daki yeni saldırıda Eskişehir ve Afyon işgal edildi. Artık top sesleri Ankara'dan duyuluyordu ve Mustafa Kemal iki yıl önce çıkardığı üniformasını tekrar giydi. Şimdi kırk yaşında başkomutandı. Hem halkı hem de kendisi için bir ölüm kalım savaşı başlıyordu.
Korkunç bir haksızlık işlenmektedir. Büyük devletler yeni bir Müslüman devletini boğazlıyorlar. Onu yok etmek azmindeler. Fakat biz de silahımız ana vatan toprağını savunarak ve haklarımızı haykırarak ölmesini bilenlerdeniz. Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal Çankaya sırtlarında bulunan bağ evine taşınmıştı. Sonunda kendisine ait bir evi vardı. Evde de bir kadın, Fikriye Hanım.
Fikriye İstanbul'da Zübeyde Hanım ile yaşarken Anadolu'ya kaçıp Ankara'ya ulaşmıştı. Her akşam Mustafa Kemal'e piyanosunu çalıp Rumeli'den şarkılar söylerdi.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız.
yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara'ya doğru Yunan taarruzu başladı. Çatışmalar yirmi iki gün ve gece sürdü. İşgalciler Sakarya Nehri'nin batısına atıldı. Yunanlılar çekildikleri Eskişehir ve Afyonca savunma hattı oluşturdu. Mustafa Kemal artık Mareşal ve Gazi'ydi.
Asker dokuz aydır hazırlanıyordu. Mustafa Kemal askeri liseden beri öğrendiği tüm askeri bilgisini yurdunu kurtarmak için kullanacaktı. Ve Anadolu halkı onun çağrısıyla öküzünden at nalına kadar, çorabından orağına kadar ordunun emrine verecekti.
yirmi altı Ağustos'un ilk saatlerinde Kocatepe'ye hareket etti. Bu harekatı büyük gizlilikle yürütüyordu.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şarap kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince, uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
İnşallah zafer bizimdir. Hayırlı olsun.
Savaş Dumlupınar'da otuz Ağustos Meydan Muharebesi ile kazanıldı. İşgal askerleri İzmir'e doğru kaçmaya başlamıştı.
İlk hedefiniz Akdeniz. İleri!
Türk ordusu İzmir'deydi. Başkomutan on beş gün sonra İzmir'de buluşuruz diyen arkadaşlarına yanılmışım dedi. Ama kusur bende değil, düşmanda.
Mustafa Kemal Paşa zaferi İzmir'de mücadele arkadaşlarıyla kutladı. Rumeli şarkıları söylediler. Mustafa Kemal gecenin sonunda zeybek oynadı. Bu çilekeş bir halkın zafer dansıydı.
Mustafa Kemal genç bir kadın ile tanıştı. İsmi Latife. Mustafa Kemal artık bir aile sahibi olmanın zamanının geldiğini düşündü. Artık hem bir ülke hem de bir aile kuracaktı.
Mustafa Kemal o dönem evlilik ile ilgili fikirlerini soranlara vatanımızda yeni bir aile hayatı yaratmak için önce kendim örnek olmalıyım dedi. Ama olmadı.
Artık savaş bitmişti. Sırada sulh var diyordu Mustafa Kemal. Anadolu'ya tekrar gidecek ve halkının nabzını yoklayacaktı. Yola çıktıktan sonra trene şifreli bir telgraf geldi. Mustafa Kemal telgrafa bakmadan önce ne olduğunu tahmin etti.
Ananın öldüğünü biliyorum çocuk. Bir rüya gördüm. Tarlalarda annemle dolaşıyordum. Birden fırtına çıktı ve annemi alıp götürdü.
Ona Mustafa diyen kimse yoktu artık. Acısını içine gömüp yoluna devam etti. Başsağlığı dileyen herkese acil görev, büyük validemiz vatanı yaşatmaktır dedi.
İşgal birliklerinin İstanbul'u terk ettiği bin dokuz yüz yirmi üç Ekim'inin sonunda bir gece Mustafa Kemal en yakınlarını köşke çağırıp Cumhuriyet'in müjdesini verdi. Ertesi gün ise Meclis Cumhuriyeti ilan etti. Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı seçildi.
otuz beş yıl önce babasını ve baba ocağını kaybettiğinde kendisine sığınacak bir barınak yapan bu yetim çocuk halkına barınacak bir yurt kurmuştu işte.
Mustafa Kemal artık en cesur adımlarını atmaya başladı. Halka şapkayı tanıtıyor, Latin alfabesine geçiliyor, kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınıyordu.
Sekiz sene önce rahatsız ve ağlayan İstanbul'dan kalbim sızlayarak çıkmıştım. Uğurlayanım yoktu. Sekiz sene sonra kalbim rahat olarak gülen İstanbul'a geldim.
Bu şehri ilk kez bir geminin güvertesinden görmüştü. Mustafa Kemal eliyle kalbini tuttu ve artık kendi tarihini yazmaya hazırdı.
Ey Türk istikbalin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Cumhuriyet'in onuncu yaş günü için bestelenen marşta söylediği gibi vatanı demir ağlarla örmüş, on yılda on beş milyon genç yetiştirmişti. on yılda bambaşka bir Türkiye doğmuştu. Anadolu'da hasreti çekilen huzuru sağlayacaktı. Dünkü düşmanlarına dost eli uzatacaktı. Bir hayat yeşertmişti ve artık Atatürk soyadını almaya hazırdı.
onuncu yıl nutkun arasına şu satırları yazdı. Bu söylediklerim hakikat olduğu gün senden ve bütün beşeriyetten dileğim şudur. Beni hatırlayınız.
Birden Hatay davası baş gösterdi. Mustafa Kemal Atatürk, treni hazırlayın, yarın yola çıkıyorum dedi. Oysaki karaciğer hastalığına yeni teşhis konmuştu. Günün yirmi dört saati yatması gerekiyordu. Ankara'ya döndüğünde bitmiş gibiydi. Ertesi gün İstanbul'a hareket etti. Ankaralılar onun bir daha geri dönmeyeceğini son seferine yolluyorlardı.
Hastalığının en sıkıntılı zamanlarında eski dava arkadaşlarından çok azı kalmıştı. Mustafa Kemal, Sabiha Gökçen'le birlikte bir Balkan turu attı. Selanik'te ona hediye edilen doğduğu evi dolaştı, fotoğraflara baktı, içini çekti.
İşte insanlar öldükleri zaman geride böyle fotoğraflar kalıyor. Senden sonra onlar yaşıyor. Biraz eskiyorlar, biraz değişiyorlar, soluyorlar. Ama yaşıyor onlar da.
Sabiha Gökçen, siz de anılarınızı yazmalısınız dedi. Mustafa Kemal ellerine doğru bir süre baktı ve anılarımı yazacak kadar vaktim yok çocuğum, şimdi uyumak istiyorum diye cevap verdi.
Benim adım Mustafa. Beni unutmayın.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle temin edebilirler. Millet farklı zaruret içinde arap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Pelikan Eğitim Kurumları'nın hazırlamış olduğu on Kasım Atatürk'ü anma etkinliğimizin sonuna geldik.
Verdiğimiz emeğe saygı göstererek bizleri sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz.